Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü isimlerinden olan Birce Akalay'dan yeni fotoğraf geldi. Birce Akalay kendi fotoğrafını günaydın notuyla Instagram hesabından paylaştı. Ben de bu fotoğrafları sizler için video halinde sunuyorum. Birce Akalay ile İbrahim Çelikkol hakkında yeni fotoğraf, video ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olmayı, bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.